Alanya'dan herkese selamlar. Alanya Kestel Mahallesi'nde denize sadece 200 metre mesafede havuz manzaralı, full eşyalı kiralık daire. Dairemiz 2+1 Amerikan mutfak, full yeni, eşyalı ve kiralıktır. Dairemiz eşyalı veya eşyasız şekilde de kiraya verilebilir. İsteğe göre değişir. Dairemiz güneybatı cepheye sahip olup çok güzel bir lokasyondadır. Çevresinde kurumsal marketler, semt pazarı bulunmaktadır ve sadece 3 dakikalık yürüme mesafesindedir. Denize ise 5 dakikalık yürüme mesafesindedir. Dairemizin bulunmuş olduğu bina müstakil bina olup sessiz ve sakin bir lokasyondadır. Tüm eşyaları sorunsuz çalışmaktadır ve yenidir. Çok güzel bir mutfak tasarımına sahiptir. Dairemiz birinci kattadır. Yani yüksek giriş kat. Binamızın sahip olduğu sosyal aktiviteler, açık havuzu, açık otoparkı mevcut olup ortak kullanım bahçesi ve kamelyası vardır. Ayrıca havuz başında şezlong ve kamelyası mevcut olup güneşli günlerle sevdiklerinizle hoş vakitler geçirebileceğiniz bir ortama sahiptir. Dairemizin 3 adet balkonu olup her odasında kendine ait balkonu vardır. 2 adet tuvalet ve 2 adet banyosu vardır. Ebeveyn banyosu da mevcuttur. Ayrıca bütün odaları klimalıdır. Binamızda görüntülü diyafon sistemi, 24 saat aktif güvenlik kamerası ve şifreli giriş çıkış sistemi mevcuttur. Dairemiz kiralıktır. Fakat satın almak isteyen olursa da satılabilir. Fiyat yüz yüze görüşülecektir. Balkonları oldukça geniş olup musluk ve elektrik prizleri mevcuttur. Dairemizin detaylı sunumu ve fiyat bilgisi için lütfen bana profildeki numaramdan ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim. Alanya Emlak Takip sizlerle.